Hepinize selam dostlar, ben Grishen ve bugün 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 yeni bir tane oyun buldum. Onu oynayacağız, brainrot yakalayacağız ve besleyeceğiz sanırım. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Bakalım direkt başlayalım. Önce meyve alın diyor. Tamam, meyvemi aldım. Meyvemi aldım. Pompalanmış yiyecek mi? Ney? Ah ah ah, yiyeceği pompalıyorum. Tamam tamam tamam. Ve yiyeceğimi aldım. <laughs> Bu ne? Bir dakika, bana bir şey göster. Bu ne? Kocaman bir havuç ve şempanzini bananemiz var burada. Buna vereceğim galiba. Verdim. Bu kocaman oldu bu. Bu niye bu kadar büyüdü bu? Verdiği para arttı mı? Hiç bakamadım bu arada. Hemen hemen meyvemi meyvemi bunun üstüne basamıyor muyuz? Yok. E basmak zorundayım. Tamam tamam. Meyvemi aldım. Aa, aa yanlışlıkla pompalamaya devam etmedim. Yarıda da alabiliyormuşuz. Neyse, ye bunu. Ye bunu. Ye.
Frigo Camelo Bufo centro della città.
Aferin. Aa, Frigelo kameraya döndü. Frigelo Camelo neydi bu? <laughs> Öyle bir şey işte. Ona döndü. Güzel. Bunlar evrimleşiyormuş. Tamam, meyvemizi alalım. Meyvemizi alamıyorum. Aa, aldım tamam. Parayı niye kullanacağız bu arada? Bir saniye, şunu bir pompalayayım iyice. Tamam. Daha da büyüyor mu? Daha da büyüyor. O zaman biz bunu bayağı evrimleştirebiliriz böyle yapa yapa. Bak domatese falan döndü. Şuna bakacağım bu arada. Ha, X P'yi arttırabilir. Kapılarım açıldı. Şimdi bu daha fazla mı büyütüyor? Ha, bu çiftlik seviyemizi arttırıyor. Tamam, arttıralım arttıralım arttıralım. Yiyecek pompasını da arttırıyor sanırım. Basalım. Evet bak, daha fazla pompalıyor şu anda. Tamam, çok güzel bir şey ver bana. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Birazcık daha istiyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Dışarı taşacak artık. Tamam, bunu alalım. Merhaba. Hoş geldin. Takipçimiz <laughs> geldi sanırım. Neyse. Bunu verdim. Kocaman oldu. Kocaman oldu. Kocaman oldu. Meyvemizi pompalayalım o zaman. Aa, artık domates çıkıyor. Her seferinde sanırım buradan farklı bir şey çıkıyor bu arada. Ben bunu yakalamak istiyorum. Bunu yakalayabiliyor muyum? Nasıl yakalayacağım? Kaçırdım. Hayır hayır. Nasıl yakalayacağım? Buna mı dokunacağım? Aa, bu çok güçlü. Bu çok güçlü. Alamıyorum. Alamıyorum. Tamam. Şimpanzini bunu mu yakalayacağız illa? Tamam, bunu kolay yakalarız herhalde. Gelsene buraya. Lan gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bitki tarlasının kilidini aç diyor. Açtım, bitki tarlam var artık. Aa, bunu da arttırabiliyoruz. Tamam, bunu da arttırdım bu arada. Şimdi bunları alıyorum. Aa, çok güzel. Tamam, bunları direkt bunlara yedirtebiliyorum. Ye bakayım ama ekranıma böyle şeyler gelirse olmaz. Direkt dirillarılığa döndü. Ben bunu daha yeni yakaladım. Kocaman oldu. Bayağı büyük oldu. Ye bunu <laughs> oğlum. Şuna bakın arkadaşlar, kocaman bir şeyim oldu. Domateslerimiz çıktı. Domates vereyim sana. Al ye bakayım. Ye. Dur. Lan. Oğlum bu bana saldırıyor. Ha yok, bana saldırmıyormuş. Karakteri koymuşum arkadaşlar, tamam. <laughs> Bana saldırmıyormuş. Çok korktum. Aa, büyülüsü geldi. Bunlar daha da beklediğinde şeye artıyor mu özelliği acaba? Bunu aldım, bunu aldım. Tamam. Bayağı bir büyüyorlar. Tamam. Bunu güzel yaptık ama bu kocaman oldu ya. Bu bu, bu çok büyük oldu. Bununla biz başa çıkamıyorum. Ben anlamadım yani. Şuna <laughs> arkadaşlar, şuna baksanıza. Bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye ve lan dünyayı kapladı. Biraz da şimpanziniye bakmamız gerekiyor çünkü.
Frigo Camelo Bufo Fratello centro della città.
Al bakayım, Frigo Camelo oldu, güzel. Bu da böyle para kasmaya devam etsin. Bunlar bizim için paralarımızı biriktirsin bakalım. Ben şuralara bakacağım o sırada. yedi buçuk milyon diyor. yedi buçuk milyonumuz yok. Bu da fazla. Buraları açamıyoruz. Biz bu şekilde devam edeceğiz sanırım. Şöyle biraz burayı güçlendirelim. Sonra senin paranı toplayayım. Senin paranı toplayayım ve bakalım bunları yedireceğim. Gel buraya. Tamam. Filimize Lirillarilla'mız Balerina Cappuccino oldu.
Ballerina.
Balerina Cappuccino oldu. Çok güzel. Ne kadar veriyor peki? iki yüz elli para veriyor.
E ben ortadan da toplayamıyor muyum zaten bunları? Bak bunu almak istemiyorum yani. Şimpanzini almak istemiyorum. Ben de bu armutları balerina cappuccino'ya vereceğim derken bu artık çok zor seviye atlıyor. Çok zor trallalero var. Çok iyi. Ya biz buradan devam ya. Çiftlik çok daha kolay bence. Çiftlikte her şeyimizi daha hızlı yapabiliriz. Onun için ben çiftliğe yöneleceğim şu anda. Çiftliğimize ne verebiliyoruz? Şimdi mutasyon hızı, çarpan hızı, bekleme süresini bir azaltalım, tamam mı? Tabii şunları alayım. Elmas mercimeği. Mısır kardeşim bu. Böyle mercimek mi olur ya? Neyse mercimekleri <laughs> verelim lirillere. Bu da bayağı hayvan gibi bir şey oldu yani, kocaman oldu. Bunu hemen seviye atlatmak istiyorum. iki yüz elli paraya çıksın diye. Onun için şu an biraz lirillere vereceğim. Aa bak bunlar yavaş yavaş büyüyor. Tamam, olayı şimdi anladım. Bunlar da otomatik büyüyormuş. Şunu ye, şunu ye. Şu an arkadaşlar biraz zor aslında bu oyunda gelişmek bence zor gibi. Yani sanki zor ya, ben bilemedim ama bana zor gibi geldi. Şöyle şuradan bir tane mısır yapalım. Mısırımızı da buna verelim. Ama bu seviye atlamıyor resmen. Neyse bunlar bunlara dokunmayacağım. Bunlar biriksin biriksin, dokunmayacağım. Ben o sırada altın buzdolabı yakalamaya çalışacağım. Bakalım bunu yakalayabileceğiz mi? Yakalar mıyım? Zor biraz, zor biraz. Hadi gel gel gel. Arkadaşlar mouse kıracağım. <laughs> Hadi gel buraya artık. Buzdan kabelo istiyorum. Buzlu kabelo değil. Frigeli kabelo. Ah, aldım. Aldım. Artık benimsin. Gel buraya. Seni nereye koyacağım ki? Ben burayı açamıyorum. Şöyle yapsak.
Frigo Camelo Buffo Fardello nel centro della città.
Tamam, böyle yapsak, bunu satsak, bunu satalım. Çünkü belki bu güçlendiğinde hep altın oluyordur. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Bunu satacağım o zaman. Ama nereye satacağım ki ben bunu? Bunu satmak istiyorum ben. Tamam, Lirili sattık. Bu arada satmak da iyi para getiriyormuş. on bir K direkt verdi bize. O zaman ben Lasso seviyemi biraz geliştireceğim. Elmas oldu. Tamam, seviye iki oldu. Yani daha çok kazanabiliriz şu an. Ama ben bunu şey merak ediyorum. Bu acaba evrim geçtiğinde altın olarak kalacak mı? O yüzden buna vereceğim biraz. Yani bu altın olarak evet altın olarak gelişiyor. Bir şey değil mi? Efsane oldu bu. Bu, bu efsane oldu çünkü altın olarak gelişiyor ve altın olarak yüz otuz veriyor. Normalde altmış beş veriyordu. O zaman bizim ortadan altın şeyler yakalamamız lazım ki onları evrimleştirelim. Hatta şunu yakalayayım bir hızlıca. Ondan sonra satacağım bunu. Bunu yakalayıp direkt satacağım arkadaşlar. Bunu direkt satacağım. Böyle ortadan yakalayıp satmak da mantıklı geldi bana. on K on K direkt hızlıca veriyor. Bak yirmi bir K verdi mesela. Çok iyi verdi yani bence. Aa, tarlamızı seviye atlatalım. Tamam, bunu verdim. Bunu da biraz geliştireyim. Güzel, mısırlarımızı alalım hemen, yenileri çıksın. Sizi de alayım çıkmışken. Ondan sonra bunların hepsini Lirili'ye verip balerina cappuccino yapmak istiyorum onu ki şey olsun, altın olsun.
Ballerina
Evet bak altın oldu, bakın ne göstereceğim, farkı göstereceğim. iki yüz elli veriyor, beş yüz veriyor, yani tam iki katı veriyor arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Ya benim aslında var ya, yiyecek pompasıyla hiç uğraşmayacağım. Burayı güçlendirmeyeceğim çünkü bilmiyorum ya, bence tarladan gelişmek çok daha kolay geldi bana ama seni yakalayacağım hemen. <laughs> Bunu yakalayıp yine satacağım. Özür dilerim. Özür dilerim Camelo. Çok özür dilerim. Deveyi yine altın bulmuşken aldım. Aslında ne yapalım biliyor musunuz? Biz bunu buraya yerleştirelim. Çünkü bu altın ya.
Frigo Camelo Buffo Fardello della città.
Bunu satalım. Böyle yapalım.
Çünkü bu artık altın olarak evrimleşeceği için bize daha çok getirisi olur. Geleceğe yönelik böyle bir yatırım yapmak istedim. Bunu şimdi çok daha fazla para veren seviyesini alacağız çünkü. Böyle daha iyi oldu bence ya. Böyle böyle kasabiliriz. Çok güzel. Bu arada Saturn'u Saturn'u almak istiyorum ama bu kim bilir kaç para ya. Çok güzel. Şimdi iki tane beş yüz verenimiz var. Yani tam olarak saniyede bin dolar kazanıyoruz. Bu bizim için mükemmel oldu gerçekten. Adamların neleri var bu arada? Adamın da altın cappuccino'su var. Bayağı büyütmüş adam. Aa, Trippi Troppi falan var. üç K veriyormuş. Trippi Troppi güçlüymüş ya altın olunca. Mısırlarımı alayım. Artık zaten balerina cappuccino'muz var. Soldakini besleye besleye büyüteceğim. dokuz milyon istiyor evrim için. Biz bunu nasıl böyle besleyeceğiz? Bu bizi var ya çok zorlayacak yalnız. Arkadaşlar bu arada ben bir şey buldum. Az önce daha yeni gördüm. Bakın burada ne yazıyor? iki kat büyüme diyor. iki kat büyüme dokuz Robux'muş. Ben bunu bu yüzden alacağım iki kat büyümeyi. Alamadım. Alabilir miyim? Tamam. İki kat büyüme aldık arkadaşlar. İki kat büyüme bizim işimize yarayacak yani. Bu bu arada ömür boyu kalıcıymış. Çok iyi. Biz iki kat büyütmeyle daha da kasılırız yani. Hatta mısırlarımız bayağı büyük. Şu mısırları bir toplayıp ben vermek istiyorum şuna. Bakalım iki kat büyütme ne kadar etkili? Bayağı etkili. Bayağı fark ediyor. Hatta dört x alabiliriz belki. Biraz daha bekleyelim. dört x belki alırız arkadaşlar. dört x de mantıklı olabilir yani. Bir <laughs> aklıma yatmadı değil şimdi o da. Neyse biz şu an bunlarla devam edelim. dört x'i düşüneceğim biraz daha. Alabiliriz yani. O mantıklı geldi bana. Bu arada bizim üç yüz elli K'mız olmuş. Ben bunu nasıl görmedim? üç yüz elli bin, üç yüz seksen bin hatta paramız var. O zaman biz burayı biraz güçlendirelim bakalım. iki x çarpanı alalım. Onun dışında bunu bas, bunu bas, bunu bas. Tamam, başka da bir şey yapamıyoruz zaten. Bunlar böyle büyüsün, büyüsün iyice kocaman olsun. Ondan sonra balerina cappuccino'muzu verelim. Bunu evrimleştirmek istiyorum artık bir an önce. Ne vereceğini merak ediyorum. Bu arada bence tahmin ediyorum ben şeyden sonra balerina cappuccino'dan sonra Trippi Troppi geliyor gibi hissettim. Yani tahmininizi siz yoruma yazın. Ben Trippi Troppi geliyor gibi hissettim. O da altın olacağı için üç K verir, güzel olur. Ama vermeye de bilir ya. Trippi Troppi olmaya da bilir arkadaşlar. Şimdi bir düşündüm de bir anda beş yüzden üç K'ya geçer mi acaba? Geçerse çok iyi olur bizim için. Aa, bunlar ne? Bak farklı bir şey geçtik şu an. Bunları alıp besleyeceğim ben. Dur alayım hızlıca. Birisi de mor çıkmış, daha güçlü herhalde. Şöyle besleyeyim. Bunlar da iyi atlattı. bir nokta üç milyon tamamlandı bile. Tamam, çok güzel. Ne oldu bizim paramıza? Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Paramız çok arttı. Arkadaşlar bu arada Kral Bey bizim takipçimiz, benim izleyicim yani. Nerede onu görmek istiyorum. Bir dakika, görürsem video çıkartacağım onu. Kral Bey, Kral Bey neredesin? Neredesin? Görebilir miyim seni? Neredesin? Kral Bey'i göstermek istiyorum. O da arkadaş eklemiştim. Oradan oyuna katılmış. Bana videomu falan diye sordu ama oyun otomatik çeviriyor sanırım. Çünkü İngilizce gözüküyor. Onun için onu göstermek istiyorum. Videoda göstermek istiyorum. Ha burada. Şöyle selam verelim. Selamlaşalım. Lassomuzu gösteririm ona. <laughs> Tamam. Çok güzel. O sırada evrimize devam edelim. Para biriktirmişler mi? Güzel para biriktirmişler. Bunları toplayalım ve geliştirmeye para verebiliyor muyum? Tamam, verebiliyorum. Güzel. Ve armutumuz değişik renkte çıkmış. Armut mu artık? Neyse bu da. Bunu da vereceğim o yüzden hemen balerina cappuccino'ma. Güzel güzel. İyi gelişiyoruz ya. Böyle kolay kolay gelişebiliriz. Bu arada oyunu sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Sevdim, beğendim, devamı gelsin diye. Ben de ona göre devamını çekeyim. Çünkü ben şu an kararsız kaldım. Aslında ben zevk aldım. Eğlendim. Bayağı güzel oyun gibi duruyor ama yani sizin sevmeniz önemli tabii ki. Siz izliyorsunuz çünkü videoyu. O yüzden eğer beğenirseniz devamını çekebilirim arkadaşlar. Kesinlikle bunu belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Videoya çok az yorum atıyorsunuz. Çok az like atıyorsunuz. O yüzden like ve yorum istiyorum sizden. Hani like ve yorum atın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Onu da unutuyorsunuz bak. Onu da unutuyorsunuz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Domateslerimiz gelmiş. Domateslerimizi de besleyelim. Belki Evrimleşir. Evrimleşti ve tahminim doğru çıktı. Trippi Troppi oldu. Gördüğünüz gibi üç K veriyor. Tamam, çok iyi, çok iyi. Trippi Troppi'miz oldu bir tane. Güzel, biz aslında ortadan yakalamak yerine buradan alabiliriz ya. Böyle geliştire geliştire biz zaten yaparız evrimleştirerek ama bunu alamam değil mi? Yok, epic diyor ya. Onu almam bence çok zor olur. Biz o zaman Lasso'muzu bir güçlendirelim. Aa, sekiz buçuk milyon istiyor. O kötü oldu. Bu arada biz diğerini çok yedirmedik. Ben diğerini de seviye atlattırmak istiyorum. Şöyle diğer balerina cappuccino'muza da o yüzden biraz bir şeyler verelim. O da Trippi Troppi olsun. Tamam, oldu bile, çok güzel. Bunu bir dakika, bu güzel bir şey. Bunu buna vereceğim o yüzden. Tamam, çok güzel. Bu da bu arada <laughs> ne oldu bu? Havada kaldı. Bir dakika, ona hemen bir şey yedirtmem lazım. Havada kaldı çünkü. O sırada buna da biraz level atlatalım şöyle ucundan. Neyse, şu havada kaldı. Şunu yersen düzelirsin. Güzel. Kendine getirdik onu. Brain rotumuzu evrimleştireceğiz. Para kazanacağız yani. Böyle böyle idare edeceğiz bakalım. Şimdilik başka yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. O yüzden böyle böyle devam edelim. Arkadaşlar bunlar bu arada büyümüş, biraz biraz büyümüşler. Bunları da hemen yedireceğim. Ondan sonra bakalım yiyip. Oha! Oha! Verdiği para. <laughs> Ben bunları yedirince bu kadar para sadece bir Cappuccino Assassino oldu ve otuz dört K veriyor. Çok iyi ama bu para ne? Ben böyle bir şey vereceğini tahmin etmiyordum. Bunları verince çok iyi para verdi bize. Şu an baya baya iyi olduk ve artık zaten sekiz yüz altmış dört milyon falan istiyor ya. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Artık baya şey olduk ya. Baya baya paramız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya zengin olduk. Tamam, güzel oldu. Geliştik iyi bir şekilde. Bu Assassino'yu da biraz büyütmeye çalışacağım hemen. Arkadaşlar meyvelerimiz baya baya büyümüş. Meyvelerimi hemen aldım. Hatta böyle değişik falan olmuşlar bir. Şuna yedireceğim. Oha, kocaman oldu. Kesin seviye atladı bu arada. Evet, artık tung tung sahurumuz var.
Tung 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 sahur.
Şöyle bunu da verdim. Bunu da verdim ve paramıza bakın. <laughs> otuz sekiz milyon paramız oldu. O zaman direkt ben bunları falan filan her şeyi fullüyorum şu anda. Biz bayağı bitirdik neredeyse oyunu ya. Arkadaşlar biz bayağı bayağı oyunu neredeyse bitirdik. Şuna bakın, hatta bununla da seviye atlatabilecek miyim? Evet, bu da direkt atladı. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi beğendiyseniz kesinlikle yorum yapın. Like atın arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum. Açıklamaya yazmaya, yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Şuna da şöyle verdim. Bay bay.